Eure Hoheit, Erzherzog, wann werden wir unsere Rache gegenüber den Ungarn ausüben?
Arşidük Hazretleri, Osmanlı'dan intikamımızı ne zaman alacağız?
Ist die Zeit noch nicht gekommen?
Artık vakti gelmedi mi?
Wann werden Sie den ungarischen Thron besteigen?
Macar tahtına ne zaman oturacaksınız?
Das Ihnen gehörende Land?
Onlara ait olan toprakları Sultan Süleyman'dan ne zaman geri alacaksınız?
Wann werden wir es vom Sultan Süleyman zurückerobern?
Prinz Frederick, bitte lass dich von deinem Wut kriegen.
Prens Frederick, lütfen öfkenize yenilmeyin. Sakin olun.
Solange Sie die Krone in Budistan, solange Zapoleon weiterhin als König
Macaristan'ın tacının Budin Sarayı'nda olduğu, Zapolya'nın da kral kaldığı sürece benim kral olmam söz konusu değil.
kann von meinem Königtum nicht die Rede sein.
Angenommen.
Peki.
Ich nehme die Krone vom Palast Budin weg und bringe sie euch.
Ben o tacı Budin Sarayı'ndan alıp size getirirsem, o zaman kral siz olursunuz.
Dann werden Sie der König. Wer die Krone hat, hat auch die Macht.
Taç kimdeyse iktidar onundur.
Genau.
Evet.
Sie sollten die Krone von Zapoleon herbringen.
Zapolya'nın tacını getirmeniz gerekiyor.
Ich werde es tun.
Getireceğim.
Das verspreche ich.
Söz veriyorum.
Um den Sultan Süleyman zu zerschlagen, werde ich es machen.
Sultan Süleyman'ı ezmek için yapacağım.
Signor Alvise Gritti.
Ettim. Vaka bu yükü taşıması için gerekli bütün tedbirler de alınmıştır elbet.
Eure Hoheit, Erzherzog Ferdinand.
Arşidük Ferdinand Hazretleri.
Mit Stolz darf ich Ihnen mitteilen, dass wir die heilige Königstumskrone, von der sich der ungarische König János Zapoleon erhofft hatte, sich nun in unseren Händen befindet.
Size gururla bildiririm. Macar Kralı Yanoş Zapolya'nın giymeyi hayal ettiği kutsal kraliyet tacı artık bizim elimizdedir.
Frederick, Sie haben unserer Herrscherhaus Ehre erwiesen.
Hanedanımızı gururlandırdın Frederick.
Habe kein Bedenken, dass wir Majestät der Kaiser Schalken auf zu schätzen wissen.
İmparator Şarlken de bunu takdir edecektir. Hiç kuşkun olmasın.
Die Krone ist nun dort, wo sie ihm gehört.
Şu taç ait olduğu yerde yakında o taht da ait olduğu hanedana geçecektir.
In Kürze wird auch der Thron von dem Herrscherhaus bestiegen werden. Er zusteht, wie der Sultan Süleyman darauf reagieren wird.
Sultan Süleyman bunun cevabını nasıl verecek merak ediyorum.
Sollten sofort unsere Botschafter ausschicken, wir sollten Sultan Süleyman, die an uns rückerstattet werden sollten.
Osmanlı'ya hemen elçilerimizi yollayalım. Elçilerimiz Sultan Süleyman'a iade etmesi gereken topraklarımızı hatırlatsınlar.
Wenn es Ihnen recht ist, sollten wir den Graf Hobonstanski nach Konstantinopel schicken.
Sizin için uygun olursa Kont Hobostanski'yi elçi olarak Konstantinopol'e gönderelim. Hem Sultan Süleyman'la hem de İbrahim Paşa ile görüşmesi iyi olur.
Sowohl Sultan Süleyman als auch İbrahim Pascha kontaktiert. Die entsprechenden Vorbereitungen werde ich sofort veranlassen.
Hazırlıkları hemen yaptırırım.
Es ist angemessen.
Uygundur.
Sie sollten sich schnell auf den Weg machen.
Acele yola çıksınlar. Zapolya da elçilerini yollamıştır.
Gewiss hat auch der Zapoleon seine Botschafter rausgeschickt und sagt, Sultan Süleyman, eilen Sie mir Hilfe.
İmdat diyordur. İmdat! Sultan yetişin!
Tacını aldık. Ama Zapolya'nın hayatını bağışladık. Sultan Süleyman gelip onu kurtaramaz.
Ferdinand verhört
Arşidük Ferdinand yokluğumda sarayımdan tacımı çaldırdı. Bana demek istiyor ki yakında geleceğim ve o tahtta da ben oturacağım. Bunu Sultan Süleyman'ın bilmesi gerekiyor Lanski. Hemen yola çık ve Konstantinopoli'ye git. Sarayında yerlere eğil, yalvar, yakar, ne lazımsa yap. Ama durumu anlat. Yardım etsinler.
Kral Hazretleri, emrinizi hemen yerine getireceğim. Bugün çıkarım yola. Bize
Hoş geldin Malkoçoğlu.
Sağ olun paşam. Zapolyon'un adamı Lanski ile birlikte geldim. Belgrad yolunda karşılaştık. Avusturya Arşidükü bunların kutsal tacını alıp kaçırmış. Bana da yapacak bir iş kalmayınca onunla geldim. Şikayete geldiler, Girit'i de burada. Huzura kabul beklerler.
Anlaşılan haberler kötü. Bakalım ne isteyecekler. Hünkârımız birazdan teşrif buyururlar. Laski ile Gritti'ye söyle gelsinler matrakçı.
Elbette paşam.
Bali Bey, babanız nasıl? Saati yerindedir inşallah.
İyiler paşam. Selamlarını ve hürmetlerini iletmemi istediler. Beni artık yanında istiyor. Tabii hünkârımızın ve sizin müsaadeniz olursa.
Elbette. Vazifeniz bitti. Dönebilirsiniz artık.
Arşidük Ferdinand'ın elçisi geldi. İçeri alın.
Papa Hazretleri.
Duyduklarım doğru mu?
Doğru efendimiz. Değerli Macar tacı ait olduğu ellerde.
Huzura kabulünü bekler hünkârım.
Gelsin. Bugün boğazın sularının ışıltısı insanın gözünü kamaştırıyor değil mi Pargalı?
Hünkârım.
Hoş geldin Malkoçoğlu. Ne dersin Pargalı? Şarlken'e nasıl bir cevap verelim?
Henüz bir savaş kararı almak için erken hünkârım. Lakin ivedilikte iktisadi ve siyasi tedbirler alabiliriz.
Ben de aynı kanaat taşıyorum hünkârım. Emir verirseniz küçük bir birlikle yola çıkıp kaçırılan tacı almaya gidebilirim.
Alırsın bilirim. Lakin ben seni böyle bir tehlikeye atmam.
Hünkârım, Ferdinand Şah Tahmasp'a alenen ittifak teklif ediyor.
Şah kafirle ittifak kurmaktan kaçınacaktır. Fakat Avrupa'ya yardım ettiği de bir gerçek. Hünkârım, bu yakınlaşma cezasız kalmamalı.
Kafirle işbirliği yapanı cezasız bırakmayız elbet. Bugün değilse yarın Şarlken ve Ferdinand'la karşılaşacağız. İşte o gün kurdukları... İbrahim Paşa, evvela sana anlatsınlar.
Hünkârım.
Bakalım maruzatları neymiş?
Avusturya Arşidükü Ferdinand'ı temsilen elçileri Kont Hobordaski ve Kont Wesselberger huzurlarınızdalar Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri.
Paşa Hazretleri.
Hoş geldiniz.
Paşa Hazretleri, Arşidük Ferdinand'ın bize teslim edilmesini istediği, Osmanlıların ele geçirdiği yerlerin bir listesini size takdim etmek isteriz.
Demek Osmanlı'nın kazandığı, zapt ettiği toprakların ve kalelerin bir listesini vereceksiniz bize. Öyle mi? Doğru mu anlamışım? Ferdinand Macar tacını kılıcıyla kazanamayıp saraydan çaldığı vakit kendisini tahtın da mı sahibi olarak belledi? Okuyun bakalım, duyalım. Nereleri geri verecekmişiz size.